من كام سنة وأنا
Ananı avradını sikerim seni.
من كام سنة وأنا
Gecenin gündüzünü sikerim seni.
حبك أنا لا بتتكلمي ولا بتسلمي لا بتتكلمي.
Şimdi sakince takıma bir selam verelim. Normal insanmışız gibi selamlar. Geceniz güzel olsun. Şu an saat gece 1 bu arada. Videoyu 1'de çekiyorum. Takımdakiler ne olacağından habersiz. Yani birazdan hepsinin tabiri caizse cinsel götüne koyacağım. Eyvallah kal sen de adamsın kardeşim. LeBlanc banlıyoruz o yüzden. Ve sonra midden pick sırası istiyoruz. İzle şimdi şakayı. Bak şimdi gör. Tak bak. Bak bak bak. Direkt geçeceğim şimdi, pick sırasını izle. Pick sırasını izle. Salarsa. Pick sırası versene kanka. Oğlum. Adamın çarını niye banladınız la? Dur smite gözükmesin. Emaneti çekelim arkadaşlar. Kanka sana yapılan yanlış bana yapılmıştır. Sana öyle söyleyeyim. Hate ama cezayı son 3 saniye kala keseceğim.
أنا ميال ميال من كام سنة وأنا ميال ميال حبك أنا.
Evet kardeşlerim, videoya hoş geldiniz. Bugün Demir 4 Elos'unda biraz fışkırtma, biraz çıldırtma tadında bir video yapacağız. Viego kardeşim çılgın pompacı XXX 3131 büyük bir cezaya kalacak benim tarafımdan. Yapacak bir şey var mı? Yapacak bir şey yok. Evet. İyi seyirler dilerim. İnşallah gülmeniz, eğlenmenize birazcık vasıta olurum yani. Jhin matchup'ı biraz zor olacak ama yapacağız bir şeyler. Burada bekleyelim. Dari. Efendim kanka. Topa gitsene kanka. Atacağım base şimdi. Gelmesinler. İnandırıcılık %100. Sohbeti birazcık büyüteyim size görün. Şampiyon seçiminde yanlış yaptınız adama. Eyvallah kardeşim, adamsınız. Çoluk çocuğunu bir kere yapamazsın. Şuna bir tane vision atalım. Gidiyor gibi yapalım. Oğlum adamı niye çekiyorsunuz şeyini amına koyayım? Kanka pardon.
Ananı avradını sikerim seni. Özür dilerim Kirvem. Dreo. Rap. Kanka bilerek yapmadım, yardım edeyim diye. Aptal Viego. Salaksın sen. Kes ananı sikerim. <laughs> Level 2 yok mu ya yenge? Helal oğlum, en iyisi sensin herhalde. Geceli gündüzünü sikerim senin. <laughs> Kanka gel Blue'ya da yardım edeyim. Güzel flash. Yardım yok kanka, canım yok. Oğlum vallahi bilerek yapmadım lan. Lan git. Ananı sikeyim. Bak da çıldırıyor. Ananı sikeyim. Of, ananı sikeyim, altıma işeyeceğim. Of. Gromp'a da yardım edeyim mi kanka? Ananı sikeyim, of. Jin ne yapıyorsun kardeşim ya? Seninle de görüşemedik bayağıdır. Ha? Aslan kardeşim. Jungle diff. Oğlum gank atsana kanka. Niye oynamıyorsun oyunu? Lan oğlum Evelynn yok ediyor oyunu kanka. Ağlayacağım. <laughs> Hadi sen ne? Orospu çocuğum şeysin lan. Eyvallah. Oğlum ne yaptım? Yok Hazreti Yasa izlemiş oğlum. Benim <laughs> arkadaşım zaten o. Aa. Senin ailene versin amına kodumun salaya. Senin inandığın bütün değerleri... Aa, darılırım ama. Ne kadar terbiyesiz bir adamsın sen. Burayı pushlayalım. İpne eğer kayalara mayalara atarsa smite'ı atacak bence. Atarsa gideceğim direkt red'ine. Atmıyor amına koyayım ya. Yapacak bir şey yok. Red'ini alamayacağız herhalde. 15 FF. <laughs> Bir tane de geliyor inşallah çalar. <laughs> Bu sefer de ananı Oğlum Smite. Niye atmıyorsun? Jhin'e çok fena bir ceza kesmeye gidiyorum. Jhin'in şu an hiçbirden haberi yok. Adamın flash'ı benimle aynı. Sadece Ghost'u gelmiştir. Ne yapıyorsun? Ananı sikerim. Yapamazsın. Hadi siktir git. Güzel Ghost'unu aldık. İyi iyi iyi. Blue'su bir dakika. Ama dodge'layacağım yere mere atıyor oğlum. Hayır mı lan? Şaka mı bu kanka? Burayı hemen alalım. Burada çimenlere girek. Viego adam olacaksın yazıyor bu da hala. Bana doğru düzgün konuşacaksın. Ananı sikeyim ya. <laughs> Bunun oğlu. Neredesin kanka? Ha bir de atiklik aldın. Orada bizim de atiklik almamız lazım ha. Okey flash yok. Oğlum dümdüz dive'larım ya bu arada. Gelsin hem direkt dive atacağım buna. İtem bitti yazıyor. Hasit adam blue'su var kanka. Harbiden bu blue'yu almam şart yani. Şu blue'yu alalım. Jhin'i kesmeye çalışalım. Jhin'de çünkü flash yok. Kankacım hayat bazen böyledir anladın mı? Hayat sana çarp veriyorsa çarpı kullanacaksın. Kardeşim benim. Anladın mı? Bu çarpı basıp basacaksın ya. Bas kanka. Bedava amına kodum şeyi. Basacaksın alacaksın smite'la yani. Çok da basit bir şey. Zor da değildir yani. Smite'layalım, base'leyelim. Atiklik alacağım adama yetişemiyorum. Takım da canavar gibi ha amına koyayım. Normalde Demirel'de bu kadar iyi takım çıkmaz yani. Şansımıza da bir tık takım da canavarmış. Takım hem makara hem canavar amına koyayım ama. Takım harbi insan değil kanka. Viego, Red'e yardım lazım mı kankam? Gelebilirim istiyorsan. Ne dersin? Aslan kardeşim. Konuş da orospunun evladı. Kanka yapacak bir şey yok Jhin kardeşim. Anladın mı? Senin de ağzına baltayı soktum ama. Adamın red'i var ya. Red'ine gidelim mi? Buradan iki plate alayım da öyle gideyim. Item lazım. Yıldız geliyor. Yıldız geliyor.
Yıldız geliyor, yıldız geliyor.
Peki. Yıldız geliyor Jhin. Ananın amına geliyor.
Yıldız geliyor, yıldız geliyor.
Red'i var, red'i var, red'i var, red'i var, red'i var, red'i var. Amına koyayım doğuyormuş ya. Trinity alalım. Amına soyunu sopunu siktim. Senin yüzünden ejderi çalamadım. Smite'ın kaç vuruyor? Hala mı 600 lan? Geleyim de bir yardım edeyim. Geliyorum yardıma. Kaç vuruyor Smite lan? 600. Alalım kanka. Yardım edeyim.
من كام سنة وأنا ميال ميال وفي حبك أنا مشغول البال، من كام سنة وأنا ميال وحبك أنا.
Aldık kanka. Aa, darılırım ama. Bu küfür ne oğlum böyle? Yuh kanka ne diyorsun? Yani bu küfürler ne ya, böyle yakışıyor mu kardeşim ya? Adam bu üç bir tanesini alamadım, ananı kolunu sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim. Evet beyler, burada yarrağı yiyebiliriz bu arada. Evelynn gelebilir yani. Ona da bir bakalım yani. Hani takımı trollüyorum ama şimdi kamu spotudur kardeşler. Hani taşıyacağım muhtemelen oyunu zaten. O yüzden siz yapmayın. Aynen biliyordum zaten ya bunu. Aynen kanka. Adam tek yedi ki kanka, ulti alamadım. Amına koyayım. Buraya gireceğim. Sinsi bir planım var. <laughs> Adam Sabri çalımı atıyorum adama. Yüzümü döndüğüm an kaçıyor adam bak. Rover attıktan sonra çok hızlanacaksın. Aynen. Zor ya bu matchup bir tık harbi şey yani, sıkıntılı. Ghost'um da yok ya çünkü. Ay amına koyayım be kardeşim. Blue almam lazım. Yarrak geliyor. Bekle orospu çocuğu, Blue alıp geliyorum. Viego'nun hediyesi. <laughs> Viego bir kere ne red ne blue aldı, report yazıyor. Ah be kardeşim benim. Oğlum Viego var ya ama harbi söylüyorum iyi dayanıyor ya. Adam hiç trollemiyordu oyunu bak. Sadece bir Allah'ıma küfür etti. O kadar. Aynen. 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 Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Yapacak bir şey yok. Kendinize çok dikkat edin. İnşallah izlerken eğlenmişsinizdir yani.
Yıldız geliyor, yıldız geliyor.